Şimdi e, ekleme yani insert koduna geçebiliriz. Veri tabanından eklemeyip de buradan bir form oluşturup forma ekleme yapınca otomatik e, veri tabanımıza eklensin ve veri tabanımızdan da buradan gözüksün. Zaten bu kod yazılı olduğu için her ekleme yapınca buraya eklenmiş olacak. Şimdi ilk yapmamız gereken buraya bir tane küçük bir form eklemek. Kodlarımı bir düzelteyim. Şurası ziyaretçi alanımızdı. Ee, şimdi bir başlık daha ekliyorum ve ziyaretçi ekle diyorum. Altına bir tane form ekliyorum. Formumuzun metodu var. Post olarak ekleyeceğim. E, Action'ı var. Şimdilik hiçbir şey olmasın. Gerçi bu sayfada ekleteceğim. Ee, bir tane input ekliyorum. Input type text, e, name'ine ad diyorum. Bir tane B R kullanayım. Ee, bunu da soyad için yapacağım. Bir tane de yaş için yapacağım. Şimdi bakalım durumumuz nedir? Çok iyi. Bunların bir de yanına ne olduklarını yazalım. Ad diyelim iki nokta üst üste. Soyad iki nokta üst üste ve yaş diyelim. Tamamdır. Şimdi bir de bunları e, eklemek için bir tane buton ekleyelim. Input type submit diyelim ve name'ine ekle diyelim. Submit oldu. Tabi bu submit kötü duruyor. Value ekleyelim. Ekle diye. Ekle yazısı geldi. Şimdi ekleye tıklayınca bu alta ekleyeceğimiz gelecek. Şimdi insert kodunu yazacağız. Nasıl yazacağız? Ee, bu form çalıştığında bir submit işlemi gerçekleştiriyor ve submit işlemi gerçekleştirince buradaki name ismiyle gerçekleştireceğiz. Şimdi şuraya bir P H P tagı açıyorum ve diyorum ki if isset dollar alt tire post ekle. Yani bu ne anlama geliyor? Dollar post ekle şu anlama geliyor. Bu submit edildiğinde buradan bir post işlemi gerçekleşiyor ve ekle ismiyle. Yani butona bastığımda bu dollar post ekle çalışmış oluyor. Isset ise bir işlem var mı? Hani butona basılmış mı gibi anlam katıyor. Bot, butona basıldığında buradaki işlemleri gerçekleştir. Echo diyorum, deneme diyorum. Hani butona basılıp basılmadığını göstereceğim. Bastım. Gördüğünüz gibi deneme yazısı geldi. Yani if'in içine giriyor rahatlıkla. Şimdi ben bu if'in içinde ekleme sorgusu yapacağım. Tekrar isim belirliyorum. Ekle değişkenini kullanacağım. D B e, veri tabanından alacağız. D B'yi zaten şurada söylemiştim, artık bir daha anlatmama gerek yok. Bağlantımızı D B'ye aktarıyoruz. Buradan prepare diyoruz sorgumuzu yazmak için. Insert into kodunu kullanacağız. Insert into hangi tablo? Ziyaretçiler tablosu. Set diyoruz. Ve burada e, ekleyeceğimiz alanların adını yazıyoruz. Bizim addı. E, alanlarımızın adı şurada yazıyor. Ad, soyad, yaş. I D'yi almıyorum. Sebebi bu otomatik sayı. Her eklendiğinde kendisi artıyor zaten. Benzersiz bir şekilde. Ad alanına neyi ekle? Şimdi P D O'nun özelliği olarak eşittir iki nokta üst üste koyup takma isim belirliyoruz. Ama bizim kafamızın karışmaması için sütunun adıyla aynı yazıyorum. Yani ad yazıyorum. Ama siz buraya B de yazarsınız, C de yazarsınız. Ama rahat olması bakımından tekrar aynısını yazıyorum. Yani buradaki adla. Daha sonra virgül koyuyorum. Soyad alanımız vardı. Soyad ve yaş var. Soyad diyorum. iki nokta eşittir iki nokta üst üste takma adımız yine soyad diyorum. Şimdi yaş için de yapıyorum aynısını. Yaş. Bir kez daha tekrarlıyorum. Buradakiler takma isimdir. Şimdi göstereceğim neden takma isim yaptığımızı. Burası bitti. Ee, yaptık. Şimdi bunu bir execute etmemiz lazım. Ekle orta tire büyük tire işareti execute ediyoruz. Şimdi kodumuzu çalıştırıyoruz ama şimdiki bu e, select'te hiç execute'ün içine bir şey yazmamıştık. Sebebi herhangi bir ekleme yapmayan, yani nasıl diyeyim, e, bir tane takma isim kullanmıyorduk ama burada kullanıyoruz. O yüzden buradaki takma isimlerini belirleyeceğiz. Şimdi birden fazla olduğu için array yapısını kullanıyorum burada. Array deyip parantez açıyorum, içine geliyorum. Şimdi ilk takma adımız neydi? Ad'tı. O yüzden şuraya tırnaklar içinde ad diyorum. Eşittir deyip büyük işareti kullanıp o ada gelecek e, ismi belirliyorum. Ben buraya A dersem A'yı alacak. Ama benim amacım buradaki name'den gelecek post'un adı olsun. O yüzden buraya dollar alt tire post diyorum. Ve name diyorum. Sonra virgül. Buradaki dollar post name bu text box'ın içine yazılan ne varsa bunun içine aktarılıyor. Buradan da takma adı aktarılıyor. E, takma addan da sorgumuzun içindeki ad sütununa eklenmiş olacak. Buradaki name'ler o yüzden önemli. Name dediğim için buraya post name diyorum. Şimdi aynısını soyad için de yapalım. Soyad, dollar post'tan gelecek soyad ve aynısını yaş için de yapıyorum. Burada unutmamanız gereken sonuncusunda virgül eklemiyorsunuz.
O yüzden buradaki verdiğiniz isimlere de dikkat edin. E, Dollar post deyip buradaki isimleri kullanacaksınız. Buradakiler ise takma isimlerimiz. Ben buraya A dersem buraya da A demek zorundayım. Hiçbir değişiklik yok. Ama ben sütunun adıyla aynı yapıyorum ki kafamız e, rahat etsin diye. Şimdi böylelikle ekleme gerçekleştirilmiş oluyor. E, şimdi yaparsam ekleme gerçekleşecek. Ama ben e, bu execute ettiğimi bir değişkene daha ekliyorum. Kontrol yazayım burada. Bunu yapmamın sebebi de if'in içinde kontrol edeceğim. İşte true dönüyor mu dönmüyor mu diye. Kontrol, eğer bu zaten doğruysa içerisi true yanacak. Yani true olacak. Ve if'in içi gerçekleştirecek. Else olursa da echo deyip hata verdi diyelim. Şimdi if'in içi doğruysa ne yapalım? Bir yönlendirme yapalım ki e, bu ekleme gerçekleşince sayfa yenilenip buraya gözüksün diye. Hatta hiç yönlendirme yapmadım. Direkt echo eklendi diyelim. En azından hatamızı falan görmüş oluruz. Şimdi yeniliyorum. Hamit Ölmez diyorum. Yaşı yirmi yedi diyorum. Ekledik. Şu an eklendi gösteriyor ama neden buraya gelmedi? Bir önce veri tabanımıza bakalım. Hamit eklenmiş mi? Eklenmiş. Çok güzel. Buraya eklenmemesinin sebebi sayfa yenilenmedi. P H P'de bunu önlemek için de e, eklenirken sayfayı refresh ettirmemiz lazım. Onu da bilerek yapmadım. Önce görmenizi istedim. Şimdi eklendi yazıyor. Çok güzel. Şimdi ben buraya bir header kodunu kullanıyorum ve içine location diyorum. Ve nereye gitmesini istiyorum? index nokta P H P'ye gitmesini istiyorum. Ve her header kullanınca mutlaka exit kullanın. Böyle öğrendim ben. Daha verimli oluyor. Şimdi if kontrolü çalışırsa, yani sorgumuz çalışırsa, ekleme yaparsa header index sayfasına tekrar gideceği için refresh etmiş olacak. Ama kontrol çalışmazsa, hani burası false olursa else girmiş olacak ve hata yazısını belirtecek. Şimdi sayfayı yenilersem Hamit eklenecek. Çünkü sayfayı yenilemiş oluyorum. Aa, iki kere ekledi. Sebebi e, buradaki yazıyı tekrar almış oldu. Şimdi bir bakalım, Hamit Hamit var. Tamam, bir sıkıntı yok. Şu an önce bunu bir silip sayfayı yeniliyorum. En son olarak iki kere Hamit eklemişti. Şu an bir sıkıntı yok. Zaten veri tabanında da iki tane Hamit var. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Hiçbir şey yok. Şimdi e, ben burada header location yaptığım için eklendiğim yenilenip gösterilecek burada. Can Can Ölmez diyorum. yirmi iki diyorum. Şimdi ekliyorum. Gördüğünüz gibi Can gelmiş oldu. Sebebi ise insert into komutumuz çalışıyor ve içeride eğer çalışıyorsa header ile tekrar yönlendirme yapıyorum ki sayfa yenilenince e, bizim aşağıda yaptığımız while tekrar çalışıp ve en son eklenen kaydı da göstersin diye. Tekrar bir deneme yapalım. Bir sıkıntı olmasın. Gördüğünüz gibi geliyor. Bu kadar arkadaşlar insert into komutu da.